Evet, herkes hoş geldi. Bugün Sonic köyüne yeni bir başkan seçeceğiz. Sonic'ler köylerindeki başkandan nefret ediyor ve yeni bir başkan seçmek için buraya geldiler ve benim sunmamı istediler. Ben de seve seve olur dedim. Ve şimdi bu başkanı seçmek için de 3 tane oyun hazırladım. Bu oyunları görmeden önce Örümcek ailesi hemen şu an beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve şimdi oyunlarımıza gösterelim. Ha, bu arada iki tane başkan adayımız var. Birisi kötü Sonic, diğeri ise fakir.
Merhaba arkadaşlar.
Adaylarımıza daha sonra döneceğiz. Şimdi oyunlarımıza geçelim. Evet, şöyle 3 adet oyun görüyorsunuz. İlk olarak buradan bir tane golemi seçmelerini isteyeceğiz. Ve seçtikleri golemlerin kapısının içine girecekler ve gizemli maceralara atılacaklar. Canlı çıkan kazanır. İkinci oyun ise Creeper evlerinin içine girecekler ve bu Creeper evlerinin içinden canlı çıkabilirlerse üçüncü oyuna geçmeye hak kazanacaklar. Ve üçüncü oyunumuz ise zombi kafası. Evet, yerin altında inşa edilmiş gizemli bir üs olan bu zombi kafasının kapısının içinden içeri girecekler ve içerideki türlü zombilerle savaşıp dışarı çıkmaya çalışacaklar. Ve buradaki yarışmalara katılacak iki tane başkan adayımız var. Kazanan başkan olacak. Sonic köyünün başkanı olacak. Ve buradaki izleyicilerimiz de telefonları ve tabletleri başındaki izleyicilerimiz ise buradaki başkanlara oylarını verebilecek. Şimdi hemen oylamaya geçelim. Fakirin başkan olmasını istiyorsanız ve onu destekliyorsanız desteklediğinizi belli etmek ve oyunuzu kullanmak için yapmanız gereken tek şey şu anda ve tam şu anda beğen tuşuna basın. Beğenilerinizi hepsini ben tek tek saymaya başlıyorum. Bastıysanız yorumlara da 2 yazın. Sıra şimdi Kötü Sonic'te. Kötü Sonic'in kazanmasını istiyorsanız şu an beğen tuşuna basabilirsiniz ve yorumlara da 3 yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Sonic'in de oyları sayımları başladı ve bitti. Şimdi oyunlar başlasın. Hadi bakalım, ilk seçim fakirin. Fakir seç bakalım.
Aa, ben mi? Ay dur ya, çok heyecanlı oldu. Arkadaşlar ne yapsak ki acaba? Şöyle bir bakalım. Hangisini seçeyim arkadaşlar? TNT golemi mi? Elmas golemi mi? Yoksa buradaki toprak golemi mi? Bunun içine girip gideceğiz arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Arkadaşlar elmas dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden elması tercih ediyorum. Umarım içeride zorlu bir rakip yoktur. En azından güzel eşyalar verirler. Hadi bakalım. Giriyorum Allah. Oo, Allah gidiyoruz.
Şimdi bende sanırım sıra değil mi Enes Bey?
Aynen, sizde Sonic.
Şimdi fakir buradan girdi. Ben ise patlayıcı olsun, TNT olsun, TNT'den gireceğim.
Fakir oyunumuz şöyle, yukarıdan lavlar gelecek, sen ise lavlara dokunmadan aşağıya gitmeye çalışacaksın.
Bu ne be? Bu nasıl bir oyun? Allah! İn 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 in. Bu ne?
Aha. Dur bakalım başladı mı?
Hayır, daha inmen gerekiyor. Bekletiyorum, hadi bendensin yine.
Tamam oğlum, o zaman iniyorum. Hop şöyle. Evet. Aha geliyorlar mı?
Başlattım fakir, baksana üstüne geliyorlar.
Oha vallahi geliyor. Kaç abi kaç abi kaç kaç kaç. Allah ne oldu? Ana tuzağa bastım. Hop bir aşağıya. Hop şöyle değil. Dur arkadaşlar, hız potunu içelim. Allah peşimize geliyor. Nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz? Hayır.
Hadi yine bir şans daha verdim.
Sağ ol dostum, sağ ol sağ ol. Bu sefer durmayacağım arkadaşlar. Olabildiğince hızlıca koşacağım ve o tuzaklara da basmamam gerekiyor. Hop gidelim hadi. <laughs> Hadi. Aha. Dur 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 dur, şöyle hızlı hızlı gidebiliyorken gidelim. Aha bak yine bastık ona. Hop indim aşağıya. Hop şöyle de inelim. Buradan da aşağı inelim. Koş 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 koş. Hop. Allah yine başladı. Bu ne? Hop git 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 git. Ah 30 tamam tamam arkadaşlar, çok yukarıdalar şu an. Nereden? Aha, şuradan gidelim. Hop bir daha buradan. Hop bir daha buradan. Şunu iç abi, şunu iç abi, olmaz böyle. Aha arkadaşlar gördüğünüz gibi tuzaklar var. Kendini belli ediyor altından ateş çıkararak. Hop şöyle koş abi. Aha sarı. Aa, bir tane daha hız potu geldi. Dur düz gidiyoruz. Hop şöyle köşeden gidelim arkadaşlar. En sağda, en duvara yakın kısımlarda hiçbir zaman şey olmuyor. Tuzak. Hop in aşağıya. Aha aha hop hop. Nereden gidiyoruz? Buradan. Hop bu da buradan. Aha koş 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 koş. Bu da geldi. Oy ikili atlattık bir de. Attım bir. Aha. Oo güzel, kendimize yol açabiliyoruz. İç abi şu potu. Hop şöyle vardık. Oraya kadar kim yürüyecek? Tabii ki de kimse yürümeyecek. Aa bak tuzağı gördünüz arkadaşlar, böyle yanıyor ateşli. Hop buraya kadar ben gidemem. Hadi. Aha işte bitti.
Bravo fakir. Hadi bakalım başla kötü Sonic.
Anlaşıldı, gidiyorum.
Magmalar sana değmeden en aşağıya varmaya çalışacaksın, anladın mı?
Anlaşıldı Enes, anlaşıldı. Hemen hemen yapıyorum. Nereden? Buradan iniş yeri yok yalnız. Aa, buradaymış. Hop. İşte bu. Hop. Bu ne? Hayır. Hayır hayır, olamaz. Olamaz böyle bir şey. Hop. Tamamdır. Şimdi daha iyi oldu. Oh, çok iyi. Hop. İşte bu. Nerede? Buradan gidiliyor. Hop. İksirini bitince içeceğim. Daha var hızlı iksirim. Hop. Şimdi bir kere daha içelim. Oh, çok iyi. Hop. Şuradan. Şöyle. Hop. Tamamdır. Yine.
Yalnız sana çok fazla yaklaştı magmalar, haberin olsun.
Sen sus. Sen sus, ben yapacağım. Nereden gidiliyor? Hayır. Hayır.
Hop çıktım.
Tebrikler fakir. İlk oyunu sen kazandın ha. Sonic kazanamadı.
Oo, öyle mi? Beceriksiz. Şimdi ikinci oyuna geçiyoruz sanırım. 1-0 öndeyim. Şimdi o zaman ben kazandığım için burada da Creeper'ı seçme hakkı benim olsun.
Arkadaşlar hangisini seçelim? Birinciyi mi, ikinciyi mi, üçüncüyü mü? Bunların evlerin içine girdik mi çok kötü şeyler olabilir. Bakın açıldı. Allah, ne yapacağız? Arkadaşlar şuradaki mavi olan Creeper'a girmeyi düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Kabul ediyor musunuz? Buradaki birazcık korkunç geldi. Bu da çok kız işi geldi arkadaşlar. O yüzden buna gidesim var. Gideyim mi? Hadi bakalım bir de bunun içine girelim. Bakalım bu Creeper evin içinde ne varmış?
Şimdi bende sıra. Of, fakir benim istediğime girmiş. Ben de o zaman şuradakine girelim. Buna girmem. Açıl. Hı, hı.
Neredeyim? Hayır, hayır, burayı hiç sevmiyorum.
Fakir, 3 şansın var. 3 şansla aşağıdaki suya ulaşmaya çalışacaksın. Bloklara dokunduğun an ölürsün.
Hadi o zaman atlayalım. Hop şöyle. Hadi tek de suya bul. Allah! İkinci şansım. Oo, ama bulut geçiyor, bulut geçiyor. Bulut geçtiği için göremiyorum. Ah, ah, geçtim. İnanmıyorum. Geçtim, geçtim, geçtim.
Hadi bakalım sonraki sıra sende. Aşağıdaki suya ulaşmaya çalış.
Aşağıdaki su mu? Peki. Başlayalım o halde. Aha. Hop.
İkinci şansın.
Sen bekle. Ha? O zaman Sonic yeteneklerimi kullanma zamanı geldi. Hadi bakalım. Hop. Aha. Böyle ölünmez işte. Hop. İşte bu. Hop. İn bakalım. Ah, işte bu. Hop. Suyun içine de düştük. Güzel. Nereden gidiyoruz? Hop.
Tebrikler. İkisi de kazandı. Durum fakir 2, kötü Sonic ise 1 puan. Şimdi son oyun kazananı belirleyecek. Fakir bu oyuna tamam mı diyecek yoksa kötü Sonic bu oyuna devam mı diyecek? Hadi bakalım.
Öf ya. Neyse dur bakalım. İlk ben gidiyorum. Bir aç bakalım şöyle. Hadi girelim o zaman. Hı, nasıl gireceğiz? Aa, nereye girdik be?
Fakir evinin alt kısmındasın. En üste varıp yüzeye çıkmanı istiyoruz.
Ne? Ana zombiler var. Ay ben bunlarla nasıl öldüreceğim onu? Hop. Bir tane kılıç var. Oy bu kılıç güzel kılıç ama. Aha. Al bakalım. Aa, geliyor. Öl bakalım. Hop şöyle bir tane daha geliyor. Hop bunu da keselim. Hop seni de şöyle ortadan kestik bir. Ne oldu? Öldünüz. Güzel. Şimdi yukarıya çıkalım. Oha dur burada ne çıktı? Aha. Oo dur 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 dur. Hemen kendimizi güncelleyelim. Zincirler. Bir tane silah çıktı. Ve bir tane de kılıcımız oldu. Güzel. Şöyle yukarıya çıkalım bakalım. Aa, bir dakika ondan önce dediğim gibi şunları bir yiyelim arkadaşlar.
Hop, bunu giyelim. Güzel. Şurada pompalı tüfeğimizi de alalım. Silahları artık tamamdır. Ön tarafa aldık arkadaşlar. Silahları rahatça kullanabiliriz. Yukarıya çıkalım. Aha. Öl bakalım. Hop öl. Tamamdır. <laughs> İyi oldu indiğimiz arkadaşlar. Şimdi biz böylece böyle vuralım. Al bakalım. Hop. Al bakalım. Hop şöyle vuralım. Bir tane daha vuralım. Hop sen de öl bakalım. Aha sen de öl. Sen de şöyle vuralım. Ah, öldürdük. Başka bir şey çıktı mı? <gasps> Oha, çok daha iyisi çıktı. Şunları çıkar. Arkadaşlar giderek zorlanıyoruz. Bunu da kalkan olarak alalım elimize. Şöyle sıralamayı yaptık mı? En sonunda bunu kullanırız. Tamamdır. Yukarıya çıkalım. Of, fena bir lazer zırhımız oldu. Hop şöyle yapalım. Aha. Fena. Arkadaşlar bakın. Hop gördüğünüz gibi iki. Aha bu ne? Nerede? Şöyle al bakalım. Hop vuralım. Aa dur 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 dur. Canımızı yiyor. Hop aha bunlar birbiriyle savaşıyor. Savaşın savaşın. Sen de onunla savaş. Oh ne güzel oldu. Al bakalım al bakalım. Şuradakini vuralım arkadaşlar. Hop öl bakalım. Şöyle vuralım. Hop birincisini öldürdük. Aha sıra bende mi? Hop böyle ölürsün işte. Hadi gidelim. Enes beni almayı unuttun.
Bitmedi daha.
Ne? Allah bitmemiş. Dur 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 dur. Al bakalım hop. Böyle bu sefer Enes.
Bak bakayım kardeşim.
Yani. Ay, bu yine kalktı. Öl bakalım. Bu sefer ölsün Enes kalk. Aha. Daha ölmedi. Hadi kalk kalk, tamam tamam rol yapıyorum belli oldu. Al bakalım şöyle. Hop bu sefer. Aha bu sefer öldürdük valla.
Tebrikler fakir. Sonic'in bu yarışmaya girmesine gerek kalmadı. Sen zaten 3 oldun.
Ne?
Tebrikler fakir.
Evet Sonic halkı, bundan sonra yeni başkanınız benim. Arkadaşlar Sonic köyünün yeni başkanı ben oldum. Sizce neler yapmalıyım hemen yorumlara yazın ve ekranda çıkan isimler görüyorsunuz. Onlar dostlarımız abone oldu. Siz de abone olarak isminizi çıkartabilirsiniz. Ekrandaki videoları tıklamayı unutmayın. Bir sonraki başkanlık videosunda ne başkan olalım yorumlara yazın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.